Benim her zaman söylediğim bir söz var. Eğer para kazanmak istiyorsanız insanların ihtiyacı olduğunu bildiğiniz bir ürünle piyasaya çıkın diyordum. Sanırım dolandırıcılar sesimi duymuş olacaklar ki son birkaç senedir insanların paraya ihtiyacı olduklarını bildikleri için evde paketleme gibi kolay görünen işlerle insanlardan para kazanmaya çalışıyorlar. Bugünkü konumuz ek iş imkanı ararken, evde paketleme işi yapmak isterken yaptığınız aramalarda karşınıza çıkan firmaların ne kadar güvenilir olduğunu hesaplamak olacak. Bu arada bu işi düzgün şekilde ticari faaliyet olarak yapan firmaları da tenzih ederiz. Burada anlatacaklarımız tamamen bu işi dolandırıcılık adına, kolay para kazanma adına yapan sahtekarlar için olacak. Videomuza başlamadan önce tarayıcımdan ben de biraz araştırma yaptım. Ne yazık ki bu işi ticari faaliyet olarak yapmak isteyenler bulunamayacak kadar azınlıkta kalmışlar. Yani %95 hileli iş imkanları, %5 gerçekten profesyonel firmalar var. Onlar da arada bayağı bir arandıktan sonra, birkaç defa kazıklandıktan sonra bulunabilecek kıvama kadar düşmüşler. Kendilerinin firma olduğunu iddia ederek size ek iş imkanı veya paketleme işi verecek olan firmaların ne talep ettiklerinle başlamak istiyorum. Öncelikle kimlik fotokopisi talep eden firmalar genelde dolandırıcı çıkıyor arkadaşlar. Sizin sigortanızı yapmayacakları için kimlik fotokopinizi istemeleri gayet akla sığacak bir mantık değil. Ama kapora istemeleri gayet de mantıklı bir neden. Çünkü sonuç olarak ticari bir değeri olan bir ürünü her ne kadar paketlenmiş olmasa da size gönderiyorlar ve neticesinde sizin de onları kazıklama, dolandırma ihtimaliniz var. Yani ürünü tamamladıktan sonra siz de onlara geri göndermeyebilirsiniz. Dolayısıyla size göndermiş oldukları ürün bedelini kapora olarak hesaplarına yatırtmak istemeleri bu onları dolandırıcı yapmayacaktır. Tabii ki benden kimlik istemedi, benden sadece kapora istedi diyerek bu iş imkanını sunan firmalara direkt olarak güvenmeyeceğiz. Burada en sağlayıcı, en aklımıza güven verici şey bizden istedikleri hizmet olmalı. Örneğin ben tarayıcımda gezinti yaptıktan sonra şöyle ürünler gördüm paketleme imkanı olan. Biliyorsunuz artık teknoloji çok gelişti ve ambalaj ürünleri de benim yapmış olduğum işin çok büyük bir parçası. İlk sıralamada çıkanlar plastik bardak oldu arkadaşlar. Karton bardak olsun, plastik bardak olsun. Bunlar artık otomatlar, bu bardakları üreten makinalar otomatik ürettikten sonra paketliyor arkadaşlar. Yani bunları paketlemek için ekstradan bir insan gücüne gerek yok. Kaldı ki böyle bir ekstradan insan gücüne ihtiyaç olsa emin olun bu ürünlerin üretim hızına yetişilmez. Çünkü pandemi dönemiyle birlikte bu ürünlerin tüketim hızı gerçekten çok arttı. Her sahada, evlerde bile kullanılır hale geldi. Hiçbir bardak üreticisi bunu elle paketlemeye yetişemez.
Bir diğer ürün de en çok gözüme çarpan maske oldu. Tabii ki amacı dolandırıcılık olanların şu an bu ürünle ilgili ek iş fırsatı sunuyorum diye piyasaya çıkması tam zemin. Maske kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar evde paketlenecek bir ürün değildir. Zaten maske tıbbi bir üründür. Hijyenik olması gerekir. Kalkıp da bir maske üretim firması atölyesinde maskeyi ürettikten sonra tanımadığı, ne koşullarda paketleyeceğini bilmediği bir insana maskelerini göndermez. Maske ve bardak konularından kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. İki ürün örneği verdikten sonra gelin şimdi bir de kendimizi karşı tarafa bu ek iş imkanı verdiğini söyleyen firmaların yerine koyalım. Düşünün siz bir firmasınız ve üretime yetişemiyorsunuz. Üretime yetişseniz de üretimin paketlenmesine yetişemiyorsunuz ve evlere ek iş imkanı olarak bir teklif sunuyorsunuz ve bunun için internete ilan veriyorsunuz. Şimdi sattığınız ürün her ne olursa olsun hijyenik ürün olması şart değil. Sizin bir de müşterileriniz olacak. Ürünleri hazırlattığınız insanlara reklam verdiğiniz gibi internete bir de bu ürettiğiniz, hazırladığınız ürünleri satmak için yine internete ilan veriyorsunuz. Düşünsenize, alıcı müşteriniz, potansiyel müşteriniz sizin isminizi arama yaptırdığı zaman bir de internette sizin evlere paketleme yaptırdığınızı görüyor. Ne kadar prestijiniz yerinde kalabilir? Ben bir alıcı olarak şahsen evde kimin paketlediğini bilmediğim bir ürünü almak istemem. Dolayısıyla profesyonel firmalar eve paketleme işi, ek iş imkanı kolay kolay vermezler. Kaldı ki şöyle de bir şey var. Bir firma sana evde o parayı vereceğine o parayı sigortalı bir eleman olarak işe alır ve o elemana ödediği sigorta bedelini de vergisinden masraf olarak düşüttürür. Bu ona yük olmaz. Hem vergisinden düşüttürdüğü için masraflarından düşmüş olur, hem de prestij olarak ben atölyemde 28 kişiye iş istihdamı sağlıyorum diye prestijini de arttırabilir. Dolayısıyla kolay kolay profesyonel firmalar, güvenilir firmalar eve ek iş imkanı sunmaz. Burada güvenli mi değil mi diye bir firmayı sorgularken ürünlere bakacaktık. Maske, bardak vesaire. İki, firmanın güvenilirliğini tartmak için acaba bunun reklam da vermiş mi, satış için de reklam çıkmış mı, onlara bakacaktık. Üçüncü olarak da firmanın size vaat ettiği paraya bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir firma size aylık ortalama 6.000 lira kazanç, 10.000 lira kazanç, 12.000 lira kazanç diye reklam yapıp sizi paketleme işine teşvik etmeye çalışıyorsa bilin ki o işin altında mutlaka bir şey vardır. Az önce de söylediğim gibi size 6.000 lira evde vereceğine Alır asgari ücretle 3000 liraya elemanını çalıştırır. Kimse kimseye böyle iş istihdamı sağlamaya çalışmıyor. Öyle güzel iyi niyetli bir dünyada da değiliz. Size vaat ettikleri paranın miktarı aslında onların ne kadar dürüst olup olmadığını bir şekilde sizin gözünüzün önüne kendilerini ele veriyorlar. Teknoloji ilerledikçe, internet hayatımıza, günlük hayatımıza girdikçe hayatımızı kolaylaştırdığı kadar hayatımızı da ne yazık ki zorlaştırıyor. Evde paketleme, evde ek iş imkanı arayan arkadaşlarımıza benim tavsiyem, bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz ilçede mutlaka bir işkur binası vardır. Size nacizane tavsiyem o işkur binasına gidip sizinle ilgilenecek olan arkadaşın karşısına oturup evde ek iş yapmak istediğinizi, evden çalışmak istediğinizi söylerseniz size uygun bir iş var mı? Çünkü bu evde paketleme işi yapan firmaların sahtekar olmayanları İşkur'a da başvuru yapıyorlar. Size göre bir ilan var mı? Evde yapabileceğiniz bir iş var mı? Oradaki İşkur personeli size yardımcı olacaktır. Eğer ki yoksa da siz de iş arayan olarak İşkur'a bir başvuru formu doldurabilirsiniz ki yarın öbür gün aynı siz iş aramaya gittiğiniz gibi işçi aramak için İşkur'a bir başvuru yapan firma olduğu zaman otomatikman sizin numaranız ona verilecektir. Yani İşkur'a gitmekten çekinmeyin arkadaşlar. Hepinizin buna hakkı var. Sadece evde paketleme değil, iş arayan arkadaşlarımız da varsa mutlaka somut olarak İşkur'un binasına gitsinler. Kendilerine göre bir iş var mı sorsunlar. Yoksa da kendilerine uygun aradıkları işin ilanını oluştursunlar. Aynı iş arama sitelerindeki gibi İşkur'un kendi binasında da bu formu oluşturabiliyorsunuz. Yine orada oluşturduğunuz form internet ortamında İşkur üzerinde de işverenlere gözükecektir. Kaldı ki yarın öbür gün yeni bir ilanı açan bir işveren olduğu zaman otomatikman daha ilk görüşmede sizin bilginiz ona verilecektir. Aradığınız kriterlerde iş arayan şu an 3 arkadaşımız var. Bu, bu, bu diye işverene sunulacaktır. Benim bu konunun çözümü olarak en büyük vereceğim tavsiye size bu. Çevremizde bu kadar dolandırıcılık, sahtekarlık dönerken lütfen rica ediyorum sizlerden, kendinize ve çevrenize güveniniz azalmasın arkadaşlar. Evet, bedava peynir fare kapanında olur sözü doğru mu? Doğru. Ama bazı işlerde bazı insanlara o kadar kolay gelir ki bir başka insana çok zor geldiği halde bazı insanların yetenekleri, ilgi alanları o iş olduğu için o insana o iş çok kolay gelebilir. Dolayısıyla bir iş kolay gözüktüğü zaman size kesinlikle bunda bir hile vardır diyerek de hem işe güveninizi hem de kendinize olan güveninizi yitirmeyin. Lütfen araştırmanızı yapın. Boşta durmaktansa bedava çalışmak inanın gerçekten karlıdır. Bu şekilde güvensizlik ortamı var diyerek de vaktinizi Boşu boşuna bekleyerek geçirmeyin. Evde paketleme işi yaparak, evde iş yaparak para kazanmanız için illaki bir yere de bağlanmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu bağımsız olarak kendinize de yapabilirsiniz. Tesbih, kolye, bileklik bu tarz ürünleri evde kendiniz üretip Letgo, Dolap gibi uygulamalardan toptan veya perakende satabilirsiniz. Aynı zamanda somut olarak da bunların ticaretini yapabilirsiniz. Bulunmuş olduğunuz şehirde bu evde ürettiğiniz ürünleri perakende olarak satan dükkanlar inanın aklınıza gelen sayıdan çok daha fazlalar. Siz evde bu ürünleri ürettikten sonra güzelce ambalajını yaparsanız, ambalaj ürünleri bulunması, paketlenmesi çok zor değil. Sadece firmalara özel değil ambalaj ürünleri. Bir ambalaj toptancısına gittiğiniz zaman tespih olur, kolye olur, bileklik olur. Ürettiğiniz ürüne göre dış ambalaj, şeffaf ambalaj bulmanız çok zor bir şey değil. Bunun paketlemesini de yaptıktan sonra şehrinizdeki herhangi bir bijuteriye, bakkala, markete bu ürünlerin toptan satışını ben bunların üreticisiyim diyerek de yapabilirsiniz. Gördüğünüz, baktınız bir süre sonra iş oluyor. Bu işi resmi olarak da yapmaya başlayabilirsiniz. Bir firma isminizi oluşturursunuz, üretici isminizi oluşturursunuz. Kanunen gereken tüm evraklarınızı tamamlarsınız. İnanın bunları yapmanız 2000 lirayı 3000 lirayı geçmeyecektir. Kafanızda bu tarz markalaşmayı büyütmeyin. Bunlar çok zor işler değil. Başkaları yapıyorsa siz neden yapmayasınız? Ama her uzun yol bir adımla başlar. Gerçekten aklınızda hayalleriniz, planlarınız varsa, hiç hayaliniz planınız olmasa da rahat, konforlu bir hayat yaşamak istiyorum ekonomik yönden diyorsanız işte bu böyle küçük adımlarla olacak. Bugün aklınıza gelen çok büyük firmalar, çok büyük markalar, başarılı dediğiniz çok büyük insanlar emin olun dün böyle küçücük adımlarla başladılar ve bugün belki de ulaşmayı istedikleri yerden çok daha öndeler, çok daha iyi hayatlar yaşıyorlar. Yani boş vermektense, aman şu an sistem, aman şu an piyasa güvenilir değil demektense mutlaka bir şeyler denemek de lazım. Yara da alınması lazım. Alınan yaralar, edinilen zararlar mutlaka bilgi birikim tecrübe olarak size yarın öbür gün denediğiniz başka işte dönecektir. Ama risk hesaplamasını iyi yapmak lazım. Almış olduğunuz zarar, yara sizin psikolojinizi, motivasyonunuzu bozmayacak derecede olması lazım. Eğer bozmayacak dereceden azsa bu sizi daha çok kamçılayacaktır. Daha çok motivasyonunuzu arttıracaktır. Oradan almış olduğunuz bilgi birikim, tecrübe ve ekstra hırsla bir sonraki girişiminizde daha başarılı olmanız daha muhtemeldir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızda çekmemi istediğim, araştırmamı istediğim meslek veya iş kolları varsa lütfen yorumlarda bana belirtin. Ben Sezgin Cesur. Teşekkür ediyorum.